Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüşürüz. Şu Ateş Bey, pik bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Zod var. Come on! Come on!
Uf uf.
Aa, ekranım sarsılıyor. Dur, bir yirmi birde yeni gelen bir <laughs> özellik mi yoksa?
<laughs> Ya direkt reklamı koydu, inanılmaz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Zod'la beraber yıllardır yapmadığımız bir şey yapayım. Bu arada evet, Zod geldi. Hoş geldin Zod.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Eyvallah King.
Yani durum böyle, bu şeyle beraber, zeytin gözlü bebeğimle beraber bunları yorumlayacak. Öyle yani. <laughs> Ben niye konuşuyorum?
King niye bakıp duruyorsun? Ne demek istiyorsun Allah Allah.
Bir şey bir şey söyle artık be adam.
King, King ne demek istiyorsun? Elimde sadece steak var.
Ba Bana da atar mısın vallahi?
Al.
Ben <laughs> bunu geç fark ettik. Şimdi zaten o zaman bu da başlık. bir yirmi bir yapı hilelere başladı. Zınk. Bu şeye senin puanın kaç? Şimdi bu ne öncelikle? Şurada bir şey var.
<laughs> Kral dur bir bakmadık. Bakaydık önce puanın kaç.
Bir bakalım. Aynen öyle dur. Ye bu yeni sistem değil mi?
<laughs>
Alışamadım. Bu şeye <laughs> puanım şu yeni geldi. bir yirmi birde mi geldi yoksa?
Yoksa.
<laughs> Kanka hazır mısın?
Hazırım.
Bak bu topa dönüşten. Top ol top.
Oğlum bu ne lan? Ben bunu ilk kez görüyorum. Benim yokluğumda gelmiş kral bu.
Senin yok da ben sana benziyor bileyim böyle bir konuş. Senin ses tonu şu hayvana yakışıyor yani. Bir vurayım bir tane. Oo, doksana taktık.
Gol kral.
Bir tane de sağa takayım. <laughs> Tamam vurmayayım, vurmayayım. Korkma korkma. Ya bunun olayı buymuş zaten.
King ben de vuracağım ya.
Al şunu kopyala. Tamam bu güzelmiş. Koyup koyup vurabilirsiniz.
Şimdi buna vurunca direkt böyle mi oluyor?
Oy direkt doksana gidiyor lan.
Aa.
İzle izle. Lionel de Souza.
Ne?
Çık. Oy! Anladın mı Lionel de Souza? Hani Alex'e Messi'nin şeysi. Anladın değil mi? <laughs> Neyse zaten buna puanımız kaç?
Anladım.
Hemen chat'e bakalım. bir ile on arasından.
Kral ben on üç vermek istiyorum. İlla zorunda mıyım yani bir on arasında?
İstediğini ver. Kaç vereyim? Ben buna altı vereyim ya. Şu toplu çıktılar ya.
Ben
Şu an yedi oldu. Toplu normale dönünce hoşuma gitti.
ben iki veririm.
Tamam klasik zaten şaşırmadım. Zod'un zaten yüksek verdiği bir şey görmedim. Şimdi burada ne değil? Evet. Bu nedir? Zod öncelikle.
Bu nedir?
Bakayım.
Bilmiyorum. Top fırlatma aleti mi?
Aa bir dakika.
Bu ne?
Kanka bir dakika. Dur chatte. Aa Zod bu yürüyen bir şey lan. Bak anladın mı şu tekerlere? Bu şey. Arkadaşlar bu arada siz ne olduğunu anlarsanız yorumlarda belirtin. Böylelikle bana yorum atmış olabilirsiniz.
Şey mi kanka bu?
<laughs> Teşekkürler. En azından dürüst. <laughs>
<laughs> En azından dürüsttür o. <laughs> Dürüst bir dolandırıcı.
Kanka bu ne? Söyle tahmini alayım.
Kanka bu Star Wars'taki R iki D iki yok mu? Bip bip yapan. Ona benziyor.
Aa olabilir lan. Çok mantıklı. Ben bu konu hakkında yorumum yok.
King dur bozdum. Bir saniye.
Dur bozma, <laughs> bozma şeyi bozma. Bu nedir? Bu bir telefon kulübesi. Aa!
Aa bak telefon burada. Gel bak.
Ana harbi telefon kulübü. Aa lan oğlum bu nasıl telefon? Bıktım falan var ya öyle bir. Kanka buna puanım telefon kulübesi. Şöyle baktığım zaman aynen bir tık benziyor ya. Ama çok da değil sanki. Bu böyle.
Burak bak şu, şu sana benziyor lan.
Zot bu kime benziyor biliyor musun? <laughs>
Ben biliyorum.
Zot bu telefon kulübesi. Buna puanımız kaç yöne? bir ile on üzerinden.
King artık bir karar ne istiyorsun ya?
Tamam bir ile on arasından puan ver.
Bir.
Harbi bir mi verdim buna ya?
Kral R iki D iki olsaydı daha fazla verirdi.
Aynen bu arada. Arthur yazsa valla daha fazla edermiş. Kanka ben buna...
Arthur diyor ya. Arthur diyor ya.
Tamam Arthur bilmem ne işte. Bu dört diyeyim ben buna. Devam edebiliriz. Çıkın gidin oğlum, ayak altında dolu dolaşma. Bu ne?
Vallahi vururum ha.
Oo Zod anladı mı bunu?
Burak tam sana benzedi lan. Tam sana benzedi bak.
<laughs> Bu köşelerini kendime yakıştırmadım. Köşesiz olsa da.
<laughs> Köş köşesiz mi?
<laughs> Kanka bu anladın bunu mevzu, ben direkt anladım. Bu şifreli kapı kanka.
E, şifreli kapı. Ha.
Aynen çok belli. Bu ne?
Bakayım.
Aa bu yeni geldiydi lan.
Aa Burak bak bak bir saniye bekle. Bekle. Görüyor musun benim yaptığımı?
Evet.
Osman seni çizdim ha.
<laughs> Yani bu şifreli evet bir şeyler. Şifreyi girdi daha demin Zot. Bu şifreli gibi ama çalışmıyor bu. Haberiniz olsun.
Ben bir şekilde çalıştınız beni.
Üreticiden yapılmış şifreli kapı. Yani görüntüsü var, kendi yok, bu kadar.
Senin brain gibi.
Portala girseydi ya.
<laughs> Girecektim de.
<laughs> Neyse. Buna, buna puanın kaç? Buna ben bu arada on üzerinden yedi vereyim. Çok net. Görsel olarak hoşuma gitti.
dört veriyorum ben de.
Kanka bu Zot bu bir portal. Gayet gidiliyor mi?
Allah Allah.
Gidilmiyor. Kanka bu normal şey portalı. Cennet portalı değiller ya.
Bir veriyorum.
Ya bu şimdi çalışmıyor görsel olarak ama valla portal sandım. Yalan söyleyeyim, çalışıyor sandım. Yalan gerek yok.
Aynen.
Bakayım bu ne?
Bak portala benziyor.
Oğlum bu blok ne lan?
Şey değil mi oğlum işte? Şey bu. E, bak işte duvar.
He, duvarmış. Oğlum çok portal gibi duruyor.
Yani, ne mal bir kurbağasın ya.
<laughs> Fazla benziyor. Tamam. Ka kaç puan bu? Söyle bakayım.
King bu bir ya.
Bu bir mi?
He.
Buna ben görsün ben beş diyeceğim ya. Çok da şey yapmayayım. Çünkü güzel, ben beni kandırdı.
King bak. İki oldu.
Hop bir de yuvarlan bakayım oğlum. <laughs> Kanka gel.
Tamam iki.
Hangisi?
Sağ mı sol mu?
Sol. Sol bu ne?
Ürün yerleştirme yoktur. Devam.
Yerleştirme yok. Bu, ne, bu ne oğlum?
Şey işte sokak lambası.
Bu arada şu çok iyi. Şu harbi sokak lambası gibi duruyor. Şu biraz şey hani şov biraz anladım. Şu sağdaki biraz şov.
Ben şov, ben şovu sevdim abi. Ben şovcuyum.
Bu kaç puan vereyim buna?
Şov, şovmenim ben. Şovmenim ben.
Sen olsan olsan palyaço olursun.
He.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Duydun mu beni? Buradan da palyaçolara sevgiler <laughs> saygılar.
Evet. <laughs> Bu videoyu izleyen tek bir palyaço. O da Burak.
Kanka tamam. Burada şimdi kaç vereyim buna? Söyle bakayım. Bu şeye puanımız.
Okey ya, bu altıyı hak ediyor bu. Bu kullanılır çünkü bak kullanışlı da bunu map'te görebilirsin yani.
altı mı değil abi? Aynen. Aynen. O doğru bak, o doğru.
Anladın mı?
Görsel olarak hakikaten bir köyüne möyüne koyabileceğim bir şey yani. O yüzden
Sen kendi köyüne götürürsün. Köylü sen.
ben de altı vereyim. Zot'la aynı verdim ilk defa. Dur gel bakayım. Bu ne?
Bu ne? Televizyon mu?
Oğlum bir dakika. Aa hayır lan Zot uzaktan bak. Bir şeye benziyor.
Televizyon.
Aa televizyon ne harbiden? Hani antenleri varmış.
Televizyon değil mi oğlum işte? Anten.
Tamam bir şeye benziyor. Televizyon ama şu alttaki ne? Uydu mu? Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam ben çıktım.
Çok mu komik?
Şimdi şöyle <laughs> ben yetişemem sana.
<laughs>
Bu ne kanka? Televizyon. Güzel. Görsel olarak güzel. Aa buna tablo koysak nasıl olur? Ama televizyon gibi durmaz o zaman.
King durabilir aslında, bilmiyorum ki.
Bir denesene, bir köşeye koy.
Sağ sol köşe ne yapıyorduk? <laughs> Bu ne oğlum?
Aa oğlum bu geniş olsa televizyon oldu ya.
Oğlum bu, <laughs> bu ne lan? Ben ilk kez görüyorum bunu.
Bu yeni gelmiş bu arada.
Bu ne? Kanka bu ne lan?
Bu benim, bu da sensin. Çocuğu bak göreyim. <laughs>
Ya bir şey çocuğu da ben konuşmayacağım.
Dur bir dakika şöyle yap. Oğlum bu kanka sağ alta koysak. Ulan az geniş yapın şunu ya.
Ki, şimdi bak bir saniye.
Vallahi billahi televizyon.
ikiye üç mü bu? Bak bak bulacağım.
iki üç yok mu öyle bir şey?
Bulamadım, devam edelim.
<laughs> Tamam yorum yok. Buna puanımız kaç? Ben bu arada yeminim televizyona benzedi diye altı vereceğim. Televizyona benziyor.
Ben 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 iki veriyorum.
bir yirmi bir yapıyla biraz dandik diyebilir miyiz Johnny? Oy!
Dandik dedik. Lan çocuğa ne yaptınız?
Yok o çocukla alakası yok onun. Dur şimdi onun az bakma buraya. Burada kötü şeyler yaşanıyor.
<laughs> Lan hayır, çocuğu bırak.
<laughs> Dur dur az. Az dur az dur. Oğlum bak emanetle vurayım bir de. Bu ne? Aa oğlum çocuğun kabuğu çıktı. Vallahi kabuğu çıktı. Nasıl vurdun lan hayvana?
Allah Allah.
Kanka bu ne şimdi bu?
Bu kıyma makinesi herhalde kanka, çocuk kıyıyorsun.
Kıy bence kıyma makinesi değil. Bu gayet sifon.
Kurban Bayramı'na özel.
Oğlum sifona benziyor. <laughs> Sifona benzedi <laughs> Kurban Bayramı bu. Az şimdiden şöyle.
Al kıyma. Al kıyma kral.
<laughs> Kanka bunu ben çok şey yapmadım ya. Bu neye benziyor yorumlarda yazın. Bu bence klozet ama. Ya teknik koltuk ya klozet.
Aa oğlum hayır, bu bilgisayar ya. Baksana.
Harbi mi?
Bence bilgisayar.
Oğlum yok lan.
Çok, çok kötü bir bilgisayar.
Yok yok. Bence bilgisayar değil bu. Tamam, buna anlamadığım için yorum yapmayayım buna.
Sıfır.
Sıfır. Buna puan vermeyeyim. Bunu harbiden anlamadım. Bu ne?
Bu şeye benim puanım. Bu ne ki kral? Bu şey ne?
Aa kanka şey şey hapishane.
<laughs>
Bak içeride köylü var.
Nerede?
Köşede bak. Anladın mı muhabbeti?
Bura içi, içine gir bakayım. İçine gir. Aa şimdi içinde köylü var bak. <laughs>
Ne kadar komik.
Kanka bu zindan olarak okey, gayet kullanışlı ya, bu güzel. Hani bakırdan zindanmış gibi, o yüzden on üzerinden yedi diyeceğim. Hoşuma gitti çünkü, yalan söylemiyorum.
Şimdi üç veriyorum ben de.
Farklı bir tasarım <laughs> şöyle.
Sırf, sırf içine girdin diye üç verdim ben de.
Bu ne lan? Lan gözlük. <laughs> Ne bu?
<laughs> Tam bir kurbağa beyni ya.
Kanka benim gözlere uygun ama bak şöyle tam ortalayınca bak şu an.
Bak bu nedir diyor zaten. <laughs> Sen anlamış bilemeyeceğini, tamam mı yapımcı?
<laughs> Bak bak.
Bu nedir? Bu bir yengeç.
Aa yengeç sen. Kanka bir anda yengeçe dönüştü. Nasıl oldu bu?
Kral yengeci hiçbir zaman dönüşmedi benim için.
<laughs>
Bu ne lan böyle?
Oğlum baksana yukarıdan bak, yengeç gibi şu gözleri kanka, şu ikisi.
He, tam da kıskaç nerede?
Bak. Kıskaç sende bu Minecraft. E, kıskaçları kapalı bak. Normal şurası. Anladın mı? Kapalı. Minecraft'ta adam nasıl yapsın <laughs> yengeç?
Ya kral bırak bu işleri. Ka- kapat şunu ya.
<laughs> Eylem yaptı. Oyun ortasında eylem yaptı.
Bak ben daha şeyim, bu tekim. Bak buraya.
<laughs> Evet.
Görüyor musun? Rengim falan değişiyor. Hadi gidelim.
Gidelim. Bu kaç puan ama ya? Bu ben yengeci vallahi beğendim bu arada.
Kral ben <laughs> puanımı verdim bak, görüyor musun puanı?
<laughs> Bu bir boşluk değil ya.
<laughs> Evet.
Ben sekiz diyeyim bu arada. Vallahi beğendim ben. Heykele benziyor. Bu ne? Bu nedir? Bu mutfak kanka.
Mutfak. Mis gibi mutfak bu arada.
Bu güzel bu arada. Bu vallahi güzel tasarımı.
Evet. Evet.
Kaç vereyim sen ver bakayım, ben ondan sonra vereceğim.
Katılıyorum.
Merak etme.
Ben yedi vereceğim.
Hadi canım.
E bak bir de şunun içinde su olsa tamam mis o zaman.
Sen ne yapıyorsun öyle? Ben sekiz. Ben sekiz vereceğim. Oo bu şey. Giden tüfek bu tüfek. Tüfek değil oğlum. Top top. Bu top kanka.
<laughs> Bakayım bakayım.
E, harbi topla.
<laughs> Oğlum bir dakika lan.
<laughs>
Lan bu adamın burada ne işi var?
Harbi top kanka. Açmasana kral. Top kaçacak.
Oğlum bir dakika, bu bana özel mi yapılmış?
<laughs>
Abi çok rahatsız oldum. Az kapat şurayı. Kendimi de göremeyeyim dışarıdan.
Kral arkayı niye açtın? Hava alsın diye mi?
Hava alsın diye bileyim mi?
<laughs> Al, al üstü, üstü açayım kral, hava alsın.
Biraz midemde rahatsızlık var. Bir... Az aç bakayım üstü. Oo. Az daha güzel ortam. Az bir gir bakayım nasıl oluyor.
Yok kral ben top değilim.
Tamam, yorum yok. Buna ben puanım kurbağalara karşı yapılan bir protesto olduğunu düşünüyorum. O yüzden on üzerinden bir diyeyim. Çok net bir şekilde.
Ben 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 sekiz veriyorum, çok beğendim.
<laughs> Allah davul etsin seni. Yarım saati sekiz vermediler.
sekizi bırak, yedi vermedim.
<laughs> Kanka bu.
Bakalım.
Oo, bu on üzerinden dokuz. Yemin ederim bu dokuz.
Aa, harbi güzel. Ben de sekiz veriyorum.
Bu dokuz.
Buna harbili sekiz veriyorum.
Ha, bu gerçeksin yani.
E, gerçeğim kral zaten baksana.
Real mısın sen?
<laughs> Real misin?
<laughs> Şimdi korkunç yapılar.
Korkunç yapılar.
Oo kanka bu ne?
Oo güzel taht lan bu arada.
Oğlum bu çok iyi. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Sen karanlık bir adamsın ya, sana yakıştı hakikaten.
Değil mi kral? Harbi diyorum çok güzel oldu.
Bana tam bana oturmaz bunu şeklemekte.
Oğlum bak tahta harbi güzel yapmışlar.
Oğlum bu çok iyi lan. Bu vallahi çok iyi.
Harbi diyorum maplere falan ekleyin oğlum bunu. Bunu yapan adamı bir şey alın. Bu on üzerinden on.
Oğlum bu güzel lan. <laughs> on, bu on kanka.
Oğlum bu güzel.
Bu çok net on.
<laughs> Harbi on.
Bu ne? Aa bu da şey kanka. Anladın mı? Anladın mı?
Anladın mı?
Anladım mı?
Anladın mı?
<laughs> Anladım.
Kanka <laughs> bir de açtı ya kabak gibi durayım orada baksana.
<laughs>
<laughs> Anladın mı?
King bak, bak şu an hapistesin ya, bak senin görüşe geldim, yemek de getirdim. Al, geçmiş olsun kral.
Evet şu ana kadar. Ya bu da fena değil.
Allah Allah kurtarsın, Allah kurtarsın.
Eyvallah eyvallah kral. Bura
Al kral, içer, içeride sıkıntı olursa kullanırsın bunu.
kanka bir şey değil mi? Bu güzel bu arada.
Kral bunu niye ortaya koydum böyle?
Bir açımız bozulsun. Çok yaklaşmayalım. Oğlum bu güzel bu arada ama on üzerinden altı yedi falandır yani tahmini. En çok beğendiğiniz yapıyı kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada ben şunu beğendim.
Ya böyle daha güzel oldu.
Bakayım.
Bu en iyisi bu bu arada ya.
En iyisi çok net şu ya. O ondan sonra da şey şu daha deminki heykel. Çok net, o da çok güzeldi.
Evet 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 evet.
Şimdi ve son bir yapımız daha var Zot. Ve evet Zot son yapımız.
Oo satranç.
Dev satranç. Aynen bu güzel kanka bu arada. Harbi güzel yani.
Beğendim, harbi güzel.
Bu güzel. Buna şimdi şöyle işçiliğine on üzerinden on vereyim. Çünkü uğraşılmış bir şey. Ama
Ama daha önce de yapılmış yani, orijinali pek göremedim.
aynen çok bir orijinallik ben de göremedim. O yüzden on üzerinden sekiz diyeceğim ben. Güzel ama beğendik yani.
Bak sen Burak, sen de satranç atsak kim kazanır?
Çok net ben bu arada, haberin olsun.
Ya yere git birden.
Oğlum sen benim nasıl bir oyuncu olduğumu biliyor musun? Bunu da üçüncü olarak şey yaptım arkadaşlar. Evet bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.
Bye bye.
Yapma oğlum yapma. Yapma.